Ki ilk besinimiz nefes, o olmadan gerisi tırt. Şu nefesi bir masaya yatıralım istedik. Hem ayurvedik perspektiften bütüncül sağlığımız için önemi nedir? Nefesi sağlıklı dengede tutabilmek ve ana besin olarak doğru miktarda, doğru şekilde nefes alabilmenin bedenimizde nelere etki eder? Denge ve dengesizliği, önlem, koruyucu neler yapabiliriz diyorum.
Nefes bu bedenin ana besin kaynağı. Bu besin kaynağını doğru yollardan, doğru kaynaktan alamazsak o zaman beden hastalanmaya başlıyor.
Senin
Bedenin ana besini nefes diyoruz. Eğer sizin solunumunuz sağlıklı değilse ve fonksiyonel değilse ikinci büyük sistemlerden bir tanesi olan sindirim sistemini de devre dışı bırakmış oluyorsunuz.
Evet.
Sindirim sisteminiz sadece zannetmeyin ki yediğiniz yiyeceklerle birlikte aktive oluyor. Sindirim sisteminiz aslında düşüncelerinizin de katkısıyla, düşüncelerinizin içerisinde yer alan besin diyelim onlara da, düşüncelere. O besinler de onun içerisinde yoğrulmaya başlıyor. Ama siz eğer bu sistemi oksijenin hücrelere yeterli düzeyde ulaşması ve gitmesi gereken her yere doğru kanallardan akması olarak anlatabilirim.
Ya o kadar güzel bir yere taşıdın ki biz Ayurveda'da prana için aslında ona sadece nefes demeyiz, yaşam enerjisi deriz.
Hı hı.
Çünkü sağlıklı solunum yapabiliyorsak aslında istersek ağız yoluyla, istersek burnumuzla, yani biz duyu organlarımızla hayatla sürekli temas içindeyiz.
Hı hı.
Ve bu duyu organlarımızdan içeri sürekli sindirilecek malzeme alıyoruz.
Hı hı.
Bu bazen duygularımız, düşüncelerimiz, bazen ilişkilerimizin içinde yaşadıklarımız, yediklerimiz, içtiklerimiz, soluduklarımız, kokladıklarımız, dokunduklarımızdan. Bu sistem sağlıklı olabilmesi için nefesle, pranayla yağlanması gerekiyor. Ve prana, bu yaşam enerjisi, ana kaynak tüm bedeni yağlıyor. Ve bedenimiz aslında sindirim sisteminde prana ile içeri giren enerjinin %60'ını kullanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer sağlıklı nefes alamıyorsa gaz, hazımsızlık, şişkinlik, kabızlık, ishal yaşıyorum, Crohn yaşıyorum. Çok doğal. Bedeninin %60 enerjisini kullanan bir sisteme sen destek veremiyorsun. Ne bekleyebiliriz? Ya da kış ayları geldiğinde, özellikle yazın o yüksek sıcaklıktan çıktığımızda, beden sıcaklık sebebiyle kuruduğunda, üstüne sonbahar mevsiminin rüzgarları, soğuğu, kuruluğu geldiğinde solunum sistemini kaybediyoruz.
Sinir sistemimizin aşınmasına vesile oluyoruz. Niye? İçeride her şeyin tam olması gerektiği fonksiyonda çalışabilmesi için yağlama yapamıyoruz. Yani oksijen taşıyamıyoruz, kan taşıyamıyoruz. İyi nefes almıyorsak dolaşım sistemin çalışmıyor. İyi nefes almıyorsan sindirim sistemin çalışmıyor. Tüm bunları farkında olarak ilerlemek. Biz alıştık, bir tablet versinler iyileşelim, iki reçete yazılsın iyileşelim. Doktorlarımızın hayatımıza kattığı değerler çok büyük. Ama muayenehanesinde ya da hastanede senin yerine davranamaz. Önce senin kendi değerini bilip kendi bedenini tanıman ve orayla bir bağ kurman gerekiyor. Bu bağı kurduğun zaman konuştuğunu duyacaksın bedeninin, sana seslendiğini. Öyle değil mi? Buraya dikkat et Hande. Burada takılıyor. Mesela zor bir dönemden geçiyorum. Psikolojik olarak gerçekten zorlandığım ve benim bedenimde vata pita var. Doğal olarak hareket, kuruluk fazla. Öteki taraftan da ateş, sıcaklık fazla. İçerisi kurudu. Sinir sistemimin kurumuş olmamasını, sindirim sistemimde kuruluk olmamasını nasıl bekleyebilirim? Bekleyemem. Çünkü nefeslerim bozuldu. Ben dakikada 2-3 nefes gibi son derece sakin, dingin nefesler alabilen biriyken şu anda 15-20 bandında değişmeye başladım. Ve bütün sistemlerimi bozdu.
Nefesinizin mesela senin anlattığın durumlarda olduğu gibi nefesinizin hızlandığını fark ettiniz ya da nefes alamadığınızı, veremediğinizi fark ediyorsunuz. Bu yani çarkın o çubuğu girmiş bir kere, onu anlamak lazım. Bedeni okumak lazım. Öyle zamanlarda yapacağımız tek şey yani 30, 4, 8, 7, 8, 5, 3 bunların hepsini unutun. Yok diyaframdan mı alıyorum, göğsüm mü hareket ediyor? Her şeyi bir kenara bırakın sevgili dostlar. Hande, şunu yapmanı tavsiye ederim. Sadece oturmak ve ağzın kapalı, burundan nefes alıp vermek. Bu bizi nereye götürecek? Ağzın kapanmıyorsa bile bunu da fark etmek. Kapamak için bir küçük çaba, eğer bir şey için çabalamak, bir şeyi fark etmek, zorlamak istiyorsak ağzın kapanması için bir çaba. Şöyle düşünebilirsiniz, bir kişi eğer bir dakika boyunca ağzı kapalı bir şey dinleyebiliyorsa ya da bir dakika boyunca burada ağzı kapalı duruyorsa, eğer burnumun tıkanık olduğundan şikayetçiyim mesela, benim burnum tıkalı, ben asla burundan nefes alamam, hep ağızdan alıyorum dediğiniz noktada şuna kendinize dikkat getirin. Deyin ki bir dakika oldu ve ağzım hiç açılmadı, nefes alıp verdim. Evet, o zaman siz Alışkanlık olarak ağız solunumuna devam ediyorsunuz ama siz burun solunumuna dönebilirsiniz. Şimdi ne yapacağımıza gelirsek sadece oturacağız ve nefesimizi fark edeceğiz. Nereden? Burnumuzdan alıp burnumuzdan vereceğiz. Ritmiyle, sesiyle, hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Sadece farkındalık. Kendinizi rahat hissederseniz, belki biraz daha rahatlamak isterseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz. Bu size ne sağlar? Dış dünyayla bağlantıyı kestiğinizde bedeninizle daha kolay iletişime, yani nefesinizi daha kolay fark edebilmeye olanak sağlar. Bırakın birkaç dakika, hatta gelin biraz da zihne doğru çalışın. Deyin ki ellerimi koyuyorum, yani bedenime dokunuyorum. Nereme? Bu diyafram dediğimiz karın boşluğuyla göğüs boşluğunu ayıran solunumun ana kası olan diyafram kasına elimi koydum. Burada da göğsüme koydum. Yani akciğerlerime de dışarıdan dokunduğumu hissedin. Bu da zihne bir sinyal gönderir. Der ki burayla ilgili bir şey var, bir şey başlıyor. Birkaç dakika, kaç dakika olursa olsun. Nefes alıp verin, sadece bunu yapın. Bunu her gün yapın, düzenli yapın. Düzenli yapılan nefes egzersizleri, adımlarının ne olduğu önemli değil. Düzenli yapılan nefes egzersizleri, düzenli olarak nefesle buluşmak, yani kendim ve nefesim, bunu bir başkasından beklemeyin. Çünkü bir başkası yapamaz sizin yerinize. Siz nefes alıyorsunuz, o sizin nefesiniz. O sizi hastalandırıyor ya da o sizin sağlıklı olmanıza destek veriyor. O kadar basit, o kadar ucuz bir yöntem ki bu kendimizde zaten.
Aynen.
Eğer bir kaynak arıyorsanız kaynak kendimizde.
Burada genellikle şu yanılgıya düşüyoruz bence. Hani o sıkıştığımız zaman nefesimizin daraldığı ya da hani bir stresten dolayı bir oluruz ya, tükenmiş gibi. Hani bir boşaltmak, bırakmak isteriz.
Bırakın.
Ve bunun sonunda da sıklıkla bize herkes derin nefes al diyor. Halbuki o anda derin nefes alamam. <laughs> Zaten sistemim kilitlenmiş vaziyette.
Alamazsın zaten.
Aslında bütün nefeslerimiz derin.
Derin. Bu konudaki mit.
Şunu bir anlatsana bize kısacık. Ondan sonra da şu gece ağzımız açık uyuyup nefes alamıyorsak Myotype'dan biraz bahsedelim. Bu Buteyko'nun olmazsa olmazı.
Evet, çok güzel bir yere getirdin. Çünkü derin nefesle ilgili bence bir mit var. Yani bir inanış var. Derin nefes. Şimdi derin nefes alın dediğimizde şöyle yapıyoruz. Hepimiz yaptık. Herkes de böyle yapıyor. Burada bir derinlik gördün mü?
Bunun adı bir büyüme sanki. Bedenim büyüdü, kollarım, omzum, belim, solunum dışındaki bütün kaslarım devreye girdi. Bir de hani kazara birkaç gram aldıysam onu da oh dedim, fazlasıyla, karbondioksitin fazlasıyla dışarıya doğru gönderdim.
Yani balon gibi şişmek diye anlıyoruz <laughs> galiba biz burada derin nefes dediğinde.
Şimdi ama burada işte derin nefes, sözcük anlamına baktığımızda derin aslında yüzeyden aşağıda, dip, dipten bahsediyorum.
Aşağı inen demek, aşağı inmiş olan.
Dolayısıyla da nefesi nereden alıyoruz? Burnumuzdan alıyoruz. Burnumuzdan aldığımız nefesin gidebileceği en derin nokta neresi? Biraz daha profesyonelleştiğimizde burundan aldık, diyafram, oturma kemiklerine kadar, leğen kemiklerine kadar giden nefesten bahsediyoruz. Derin nefesten bahsediyorsak. Ama bunu da aldık, verdik, yine burundan devam ediyoruz. Derin nefesle ilgili bu bilgiyi vermekten dolayı çok mutlu oluyorum. Bundan sonra umarım inanışlarımız değişir.
O zaman hatırlatalım. Çok sıkıştınız, darlandınız. Ne olur derin nefes almak için kendinizi kasmayın, zorlamayın. Bedenin o anda zaten size bu hizmeti sunabilecek kapasitesi yok. Sakin dingin oturduğunuz yerde burnunuzdan alıp verdiğiniz nefesler demek ki yeterliymiş. Üstad öyle söylüyor.
Bu da bize neyi getiriyor aslında? Bak çok basit bir halka bunlar, birbirinin içine geçmiş halkalar. Sakin, dingin olmayı getiriyor. Nefesin eğer ritmi hızlıysa onu da yavaşlatmış oluyoruz. Neden? Çünkü ağzımızı kapattık. Neden? Çünkü ağzın değil, burnun diyaframla bağlantısı var. Burundan nefes aldığınızda isteseniz de hızlandıramazsınız nefesinizi. Ama ağızdan hızlandırma kapasitemiz var. Ama çeri, çöpü, her şeyi topluyoruz ağızdan aldığımızda. Fakat burundan aldığımızda onun için yaratılmış bu organ görevini yapıyor. Ağız açılıyorsa şunu unutmayın. Sistemde bir hata var. O hata mesajını okumayı öğrenin. Farkındalık dediğimiz şey bu. Ağzım neden açılıyor? Ne zaman açılıyor? En büyük farkındalık bu. Ne zaman açılıyor? Birisinin karşısına geçtiğimde iki kelime etmem gerekiyor ama edemiyorum. Bunların hepsi içimde birikti dediğiniz zaman mı açılıyor? Merdiven çıkarken mi açılıyor?
Ya da aval aval bakarken mi?
Aklıma bir düşünce geldi diye mi açılıyor? Bakın bunları fark etmek çok kıymetli. Peki açıldı diyelim. Ve bu açıklıklar artık bize bir süre sonra alışkanlık haline geliyor. Ve fark etmeden ağız solunumu yapmaya başlıyoruz. Evet, böyle açılabilir Hande'nin gösterdiği gibi. Böyle açık olmayabilir. Bu bir ağız solunumudur arkadaşlar. Açık görünmüyor ağız.
Dudaklar birbirinden hafifçe ayrılmış.
Aa, içeri giren havayı hissediyorum.
Bunun pek çok nedeni olabilir.
Ve soğuk soğuk giriyor dişlerimin arasından.
Bunun pek çok nedeni olabilir alışkanlık olmasının. İşte burunda bir problem olabilir, burun eğriliği, genizeti vesaire. Diş yapısında problem olabilir, çene yapısında problem olabilir. Bu problemler giderilmediği için de zaman içerisinde alışkanlık haline geçmiştir.
Duruş bozukluğu, her bire kaburgayı kapadıysan.
O açıldığı için, o da başka bir video konumuz olsun. Ağız solunumunun bedende yarattığı etkiler, sağlığımıza nasıl etkileri olduğu ile ilgili.
Hı hı.
Peki bunu nasıl değiştirebiliriz? Evet, bunu öncelikle ben Buteyko nefes eğitmeniyim. Başka ekollerde nefes eğitmenleriyle de çalışılabilir. Ama Buteyko'nun ana yapısında şu vardır. Videonun başından beri anlattığımız gibi bir, nefes alma organı burundur. İki, fazla solunumu önleyecek nefes egzersizleriyle biz birebir ya da gruplarla çalışmalar yapabiliyoruz.
Aslında bizi bebekliğe götürüyor, değil mi?
Burada tabii ki.
Bebekken aldığımız o sağlıklı, sakin, dinlendiren, gelişmemizi sağlayan, büyümemize vesile olan nefeslere götürüyor.
Evet, o dönemden sonra neden etkileniyor? Bunları da bir videoda konuşalım bence. Peki biz burada çalışırken evet, ağız solunumu yapan insanlar nefes alışkanlıklarını değiştirmeleri için ne gibi şeyler yapıyoruz Buteyko nefes metoduyla çalışırken?
Hı hı.
Bir takım egzersizlerimiz var, bir takım ölçümlerimiz var. Bunları yaptıktan sonra bir de diyoruz ki Buteyko metodunun içerisinde geliştirilmiş olan çok harika bir destek ürünümüz var. Bunu paylaşıyoruz insanlarla.
İrlanda merkezli patentli bir üründen bahsediyoruz.
Bu da ağız bantlama yöntemi. Bu yöntemin adı aslında ağız bantlama yöntemi ve bu yöntemde kullandığımız bir ürün var. Ağız bantımız var. Bu da Myotype dediğimiz hem yetişkin formunda hem çocuklarda. Çocukları da bir ara konuşalım anne. Çocuklardaki ağız açıklığı, nefes alışkanlığı ve nelere yol açar, nasıl önlenir?
Evet, evet, çok önemli. Ben oğlumdan biliyorum.
Bu bantı destek ürünü olarak kullanıyoruz. Neden bu ürünü kullanıyoruz? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum ve nasıl kullanıyoruz? Eğer bir kişinin ağızdan nefes alma alışkanlığı varsa bu kişinin sağlıklı bir gece uykusu uyuduğundan bahsedemeyiz.
Hiçbir şey sağlıklı çalışmıyor ki gece uyusun.
Onun dışında sağlıklı gece uykusu olmadığına göre bir de sesi vardır. Horlama gibi. Horlamayı eğer dikkate almaz ve bunun tedbirlerini almazsak arkasından uyku apnesi gibi çok daha ciddi ölümle sonuçlanabilecek hastalıklara yol açabilir.
Allah.
Ağızdan nefes almak veya başka etkilerle birlikte.
Bir de mesleğin, araya girdim, mesleğin satışçıysan, öğretmensen, yani bütün gün bir şeyleri anlatmak zorunda olansan,
Şimdi, evet, Sen de ağız solunumu yapıyorsun aslında. Çünkü ağzın açık kaldığı süre, normalde ağzımızın açık kalması ne için gerekli bize?
Demektir. Evet.
İşte şu anda konuştuğumuz, yemek yediğimiz, su içtiğimiz, şarkı söylediğimiz zamanlar. Onun dışında ağzın başka görevi yok. Ama o bir görev üstleniyorsa, tekrar söylüyorum, bir yerde hata vardır. İnsan bedeninde bu hatanın adı sağlığın bozulmasıdır. Sağlığın bozulması da hastalığı getirir. Hastalık gelmeden koruyabilmek için solunum sistemine kendi nefes alışkanlığımızı değiştirerek müdahale edebiliriz. İşte size destekçimiz. Gündüzleri öncelikle başladığımız bu bantla, bu destek ürünüyle, bu Hande ortası açık, buraya ağzımızı yerleştireceğiz şimdi. Bu kinestetik bir bant, elastik bir banttır.
Evet, bakayım. Bakın nasıl da genleşiyor, genişliyor.
Evet. Elinize aldığınızda şöyle kendi formunda normal şekilde birazcık esnetip dudak çevrenize yerleştirebilirsiniz. Dudaklarınız açık kalacak şekilde. Bununla konuşabilirsiniz. Çok şu anda görüntü kötü değil ama amacımız bununla konuşmak değil.
Su da içilebiliyor, evet.
Çünkü bunun amacı az önce Hande'ye tariflediğim dudak mührünü oluşturmak. Şimdi bunu 4 yaşından itibaren çocuklar da kullanabiliyor. Nedeni çünkü şu şekilde rahatça istersen çıkarabiliyorsun ve gördüğünüz gibi ağız kısmı da açık olduğu için gece nefesim tıkanır. Klostrofobi dediğimiz bazı kişilerde olan problemle hiçbir bağlantısı olmayan, ağız bölümü de açık, çok rahat kullanabileceğiniz, alerji yapmayan bir ürün. Şimdi bu ürünü kullanmak bize ne sağlar? Bu ürünü kullanmak istesek de gece yapamayız çünkü ağzımızı o kadar açamayız. O dudak mührünü oluşturur.
Aha.
Gün içerisinde de burada bir kas hafızası oluştuğu için, yani bizim adımıza tek yardımcımız bu aslında, farkındalık geliştirmeye çalışır.
Yani geceleri yataktaki matkabı kapatıyoruz.
Aynen öyle.
Sesini kısıyoruz. Ay yaşasın.
Boğazdaki matkabı kapatıyoruz. Bence bu ilişkiler içinde oldukça kıymetli bir destek.
Çok çok değerli. Yani sürekli horlayan biriyle uyumak kabus.
Ve şunu unutmayın ki alışkanlık değiştirmek ve geliştirmek bir süreçtir. Bugün taktım, işte üzerinde 6 tane var bir şeyde, bir yaprakta. 6 taneden sonra bu hala olmadı, benim gündüz ağzım açılıyor demeyin. Bunun içerisinde 90 tane var. Amacı da bir alışkanlık geliştirmek için düzenli olarak 3 ay boyunca kullanmak. Dolayısıyla böyle bir müjde de verebiliriz.
Aynen. Bir de CPAP maskesi, uyku apneniz varsa maske kullanıyorsanız, biliyorsunuz doktorunuz öneriyor ve onların da tipleri var.
Evet, uyku testi yapılması gerekiyor.
Eğer maske içinde de ağzınız açıksa maske altına da myotype yapıp Ağzın kapalı kalmasını destekleyebiliyorsunuz. Fonksiyonel solunum çok çok değerli öz cümle. Bütün bedenin yağlanabilmesi, bakım görebilmesi, kendi kendine yeterli hizmet edebilen olabilmesi için nefeslerimizi temiz, pürüzsüz, akışkan hale getirmek gerekiyor. Burundan aldığımız, burundan verdiğimiz, içerinin temiz, açık olduğu, kanalların temiz, nemli olduğu bir düzene ihtiyacımız var. Ayurveda'ya göre burun nefesin en son bacağı. Kalbimizle başlıyoruz, alveollerle devam ediyoruz. Burun onun çıkış noktası. İçeriğiyle besleyebilmek, tüm sistemi besleyebilmek istiyorsak lütfen nefesimize dikkat edelim.
Çünkü burun aslında bizim en önemli savunma askerimiz. Ve şunu söylemek istiyorum. Başından beri metaforik anlatmaya çalışıyorum. Kendi sisteminize çomak sokmamak elinizde, o da burnunuzun ucunda.